Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft'ta nasıl e, fake, fake parkur videoları yapabileceğinizi göstereceğim. Hazırsanız başlayalım. Şimdi bunun için bize yeni bir dünya lazım. Buradan hemen yeni bir dünya oluşturuyoruz. Şimdi burada başta oyun modunu yaratıcı olarak yapın. Ve komutlara izin ver kesinlikle açık kalmalı. Mesela adını ben e, parkur koyabilirim. Ondan sonra buraları çok kurcalamanıza gerek yok. Hemen dünyamızı oluşturalım. Evet, dünyamız açıldı. Ve şu şekil gördüğünüz gibi böyle bir dünyamız var. Şimdi hemen parkurumuzun hangi bloklardan yapacağımızı bir karar vermeliyiz. Mesela burada çok fazla blok var. Ee, mesela diyelim ki ben e, şuradan güzel blok seçeyim. Aynen, elmastan yapalım. Şöyle elmastan güzel parkur yapalım. Bir de yanımıza e, şey bir stack şey alalım. Toprak alalım. Ve evet, parkurumuz bitti ama benim şu skinimi düzeltmem gerekiyor. Ben niye anime kızıyım hala? Neyse. Evet, şimdi gördüğünüz gibi şurada ileride bir sandık var. Onda da bir tane balçık var. Onunla şöyle yere atlayacağız. Neyse, şimdi ilk başta komutlarımıza hemen gidelim. İlk başta şunları bir envanterimizin yukarısına atalım ki fark edilmesin. Şimdi yapmamız gereken iki tane komut var. İlk başta game mode survival. İkinci komutumuz yok, üç taneydi galiba. Game rule, keep inventory, hani düşersek ölürsek falan yeniden fazla bir dakika. Game rule, keep inventory to just, tamam. Yani şimdi artık düşersek düşelim mi? Ölemedik ya, ölmüyormuşuz da. Diyelim ki eğer düştük, artık şey envanterimizi korumamız açık, yani anlayacağınız çok da bir sıkıntı olmayacak. Bir de şuraya öldüğümüzde çok uğraşmamak için bunlar opsiyonel bu arada. Inventory, keep inventory ve şu anda yazacağım kod opsiyonel. Yani isteyen yazabilir, isteyen istemeyen yazmayabilir. Şimdi bir set world spawn Ateş bu. Hı. Yani artık öldüğümüzde burada doğacağız. Şimdi son komutumuzda bunu kesinlikle yazmanız gerekiyor. Tick rate iki. Bunu yazdığınızda gördüğünüz gibi oyunumuz yavaşladı. Şimdi kaydınızı açın ve başlayın. Mesela ben şimdi hemen başlayayım. Buradan zıpla artık. Zıplasana. Ve evet, gördüğünüz gibi videomuzu çektik. Bence çok da kötü olmadı. Güzel oldu. Şurada balçık bloğunu kaçırdım ama yine o yukarıdaki bu hareketini güzel yaptım. Onun dışında şimdi tek yapmamız gereken şey edit programında videoyu bitirip edit programında düzenlemek. Hadi edit.